Kayseri Cemevi'nde sabah kahvaltısına halkımız geliyor.
Servis başladığına göre durum şeyi geliyor vereceğim.
Dardere köyünden.
Gümüşhale'nin basın müdürü.
Nasıl güzel poz veriyorsunuz öyle ya.
Düşüncelerin ne abi? Böyle bir durumda.
Gel Hıdır, gel bu tarafa. Gel Hıdır gel. Teşekkür ederim, sağ ol.
Hıdır gel.
Koyardı benim.
Afiyet olsun.
Berber olmadım.
<laughs> Çok acıkmış gibi sabah sabah.
Akşamdan bu tarafa acık arkadaş.
<laughs> Doğru. Ne düşünüyorsun abim böyle cemevinin bu geleneğine dair her ay?
Çok mutlu oluyoruz. Toplumumuzda bir kaynaşma oluyor. Bize huzur veriyor, mutluluk veriyor. Her daha devamını, devamını bekliyorum.
Evet abi. <laughs> Önce o zaman ablalardan alayım. Böyle bir düşünceniz cemevimizin her ay düzenli bir şekilde yaptığı bu sabah haftanın ayın ilk haftası
Çok çok memnun oluyoruz.
düşünceleriniz.
Çok hoşumuza gidiyor. İnsanları görüyoruz. Kaynaşıyoruz. Güzel bir gelenek yani devamını bekleriz her zaman.
Sizin de emeğinize sağlık. Her yerde bulunuyorsunuz. Teşekkür ederiz. Güzel bir dayanışma. Mutlu oluyoruz.
Çok mutlu oluyoruz. Hepinize teşekkür ederim.
Şuradan bakıyorum. Ee, güzel bir iş, güzel bir uğraş, güzel bir çaba ama içimizde gençlerimiz eksik. Gençlerimize yönelik bir çalışmalar da yaparlarsa, içimizde gençlerin bulunması, biz ihtiyarladık gidiyoruz. İhtiyarların hepsi birbirini tanıyor, gençler birbirlerini az tanıyor. Gençlerin de burada kaynaşıp birbirlerini tanıması ileriki dönemdeki geleceğimize faydası olur düşünüyorum.
Abimiz Sancaklı'dır. Teşekkürler. Hanım kızımız, cemevinin bu tür geleneklerini nasıl karşılıyorsunuz?
Yani çok güzel bir Evet, çok güzel bir şey bence, bir araya gelmek için güzel bir etkinlik bence.
Düşüncelerin nelerdir? Senin düşünceni alalım.
Ben de aynı ablam gibi düşünüyorum. Gayet hoş bir şey. Toplumu bir arada tutuyor en azından.
Teşekkür ediyorum. Cemevimizin bu tür düşüncelerini, bu tür geleneklerini nasıl karşılıyorsunuz?
Ay, iyi karşılıyoruz. Daim olsun inşallah. Hani birlik beraberlik içinde olmak zaten hepimize mutluluk veriyor.
Şimdi hocama geldim. Buraya geleyim.
Hoş geldin.
Abicim, teşekkür ediyorum. Cemevimizin bu tür geleneklerini nasıl karşılıyorsunuz?
Ya bu kötü olabilir mi? Elbette ki e, doğru bir şey. Hatta hatta katılım az olduğu için de e, üzgünüm. Çünkü biz e, Kayseri'de yoğun bir e, kitleyiz. E, her dönemde anca bu kadar olabiliyor. Daha çok toplumun, daha çok insanlarımızın katılmasını e, iyi olacağını düşünüyorum. Bekliyoruz dostlarımızı.
Teşekkürler. Cemevimizin bu tür geleneklerini nasıl karşılıyorsunuz?
Ekonomi mi? Ekonomi çok iyi.
Halamdan alayım o zaman.
Merhaba.
Merhabalar. Cemevimizin bu tür geleneklerini nasıl karşılıyorsunuz?
Çok güzel, çok iyi, mutlu oluyoruz böyle şeyler olunca. Sizlere teşekkür ederiz.
Birlik oluyoruz. Birlik oluyoruz.
Çok sağ olun.
Hı hı. Ablamdan alayım. Cemevimizin bu tür geleneklerinden nasıl bir e, yani karşılıyorsunuz?
Biz çok memnunuz, çok teşekkür ediyoruz. Mutluyuz burada olmaktan, birlikte olmaktan.
Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür
En baştaki masaya geldim, abime geldim vallahi bak. Cemevimizin bu tür geleneklerini nasıl karşılıyorsunuz?
Katılımın biraz daha fazla olmasını bekliyorum.
Biraz önce şurada bir abimle görüştüm. Gençlerimizin, gençlerimizden.
Gençlerimizin katılımını istiyorum. Böyle bir etkinliğin her ay düzenlenmesi çok hoş bir şey bence. Toplumumuzun işte bir araya gelip kaynaşması, samimiyetin ilerlemesi için bayağı bir faydalı bir durum olarak görüyorum. Çok sağ olun, teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum. Cemevimizin bu tür etkinliklerini nasıl karşılıyorsunuz?
Neyin?
Cemevimizin bu tür etkinliğini, sabah kahvaltısı mesela.
Bu sabah kahvaltını isteyen var ya, kendi kendi olanaklarıyla var ya, hep yardımlaşma şeklinde oluyor yani cemevin şeyi. Bunu yani illa herkesin vermesi gerekmiyor. Yahut da olan istediği şekilde veriyor. Öyle bu şeyle karşılanıyor.
Teşekkür ediyorum.
Ben burada kendi köylümü gördüm vallahi bak.
Hoş geldin Cafer abi.
Hem de dayımın kızını gördüm.
Nasılsın?
Teşekkürler. Cemevimizin enişte bu tür etkinliklerini nasıl karşılıyorsunuz?
Geliyoruz sürekli. İyi, çok güzel, güzel.
Çok güzel. Çok harika.
Her zaman olması gerekiyor.
Beraberlik, birlik oluyor. Çok güzel oluyor.
Teşekkür ediyorum.
Geç.
Peki ben size alayım bir de. Cemevimizin bu tür etkinliklerini nasıl karşılıyorsunuz?
Gayet güzel çünkü yeni nesile örnek açısından, çünkü yeni nesilimiz unuttu biliyorsunuz.
Gençlerimiz açısından.
Tabii aşağıdan gelen küçükler, büyük, yani o gençler mutlaka bilmeliler. Eline diline beline sahip ol felsefesi Hacı Bektaş Veli'den geldiğine, bizim felsefemizi uygulayan, bırak yani Türkiye'yi, dünya kurtulur. Keşke böyle bir şey olsa. Ve bu geleneklerimizin yürümesi lazım. Ee, semaha dönülüyor falan yukarıda. Mesela geçen geldiğimizde halaylar çekildi. Çok güzel oldu. O da bizim milli kültürümüz. Yukarıda da semahlara dönülse onu da görürler. O da güzel olur. Ben çok e, memnun oldum. Üçüncü gelişim.
Teşekkür ediyorum. Sarız Kaymakamımız Salih Bey.
Gelen var mı? Ha,
Seni alalım.
Yine cananım gelmedi. Erisin dağları karı, geçti ömrümün baharı. Ecel kapını çalmadan durma gel ömrümün varı. Erisin dağları karı, geçti ömrümün baharı. Ecel kapını çalmadan durma gel ömrümün varı. Takatım yok yürümeye, gidip cananı görmeye. Takatım yok yürümeye, gidip cananı görmeye. Can başladı çürümeye, yine cananım gelmedi. Can başladı çürümeye, yine cananım gelmedi. Hep beraber. Erisin dağları karı, geçti ömrümün baharı. Ecel kapını çalmadan durma gel ömrümün varı. Erisin dağları karı, geçti ömrümün baharı. Ecel kapını çalmadan durma gel ömrümün varı. Durma gel ömrümün varı. Bir değişik ambiyansı güzel. İyi oluyormuş bak. Alkışlar benim şeyimi, e, heyecanımı yok ediyor gibi. <laughs> Tekrar hoş geldiniz. Nasıl? İki günlük dünyada ya şu hale bakın. Bu türküler bizim bütün halimizi anlatıyor. Acımızı, neşemizi, kederimizi, öyle değil mi? Yani bir de bakıyorsun ki insanoğlu birbirine ya e, kuyusunu kazıyor ya bir şekilde kötülük yapmaya çalışıyor. Onu bırakın, bacı bacıya bile yapıyor. Yani kardeş kardeşe bile yapıyor. İnanın çok üzücü bir durum. Geliyoruz bakıyoruz, bu bizim erenlerde de oluyor.
Mevlam birçok dert vermiş, beraber derman vermiş. Mevlam birçok dert vermiş, beraber derman vermiş. Bu tükenmez derdime neden ilaç vermemiş? Dile, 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 yar, dile, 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 yar, dile, dile, yar. Tükenmez derdime neden ilaç vermemiş? Dile, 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 yar, dile, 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 yar, dile, dile.
Tükenmez derdimi tabipler de bilmedi.
Söyledi. Onu sizler için söyleyeyim.
Sabahtan kalktım ki ya dost dertli borandır. Gördüm korktum hızan oğlu hızandan. Kör olmuş kahyası aman kalmış hizandan. Yetiş Sultan Hızır car günü geldi. Yetiş pirim Hızır aman bir günü geldi. Arşa çayırından aman çıkarttım şalvar. Söyledim köçeye aman Hızır'a yalvar. Bundan ilerice aman çetin bir yol var. Yetiş Sultan Hızır car günü geldi. Yetiş pirim Hızır aman bir günü geldi. Yolumuzda düştü aman Cenan dereye. Sordum erenlere aman bu yol nereye? Hızır gelip carımıza yeriye. Yetiş Sultan Hızır car günü geldi. Yetiş pirim Hızır aman bir günü geldi. Atlar düzüm düzüm olmuş kardan geçmiyor. Köçek cevap etmiş aman artık gitmiyor. Hızır gelip carımıza yetmiyor. Yetiş Sultan Hızır car günü geldi. Yetiş pirim Hızır aman bir günü geldi.
Geriye de çıktım aman baktım geriye. İkisi binmiş kırat aman biri doğruya. Birini benzettim Şah-ı Merdan Ali'ye. Yetiş Sultan Hızır car günü geldi. Yetiş pirim Hızır aman bir günü geldi. Hüseyin'iyem der ki çok ağlayıp güldü. Geçmiş olsun Hızır aman tezcara geldi. Şükür olsun Hızır tezcara geldi. Yetiş Sultan Hızır car günü geldi. Yetiş pirim Hızır aman bir günü geldi. Eyvallah.